Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu e, Elçin Sangu'dan yepyeni kareler geldi. Elçin Sangu'da bu güzel makyajı herkesi hayretler içinde bıraktı. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.